Sesi iyi yani. Bu ne? Meditasyon mu ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu şey yapıyorlar ya.
Mesela duruyor yavaş yavaş yavaş
Ben sana bir şey söyleyeyim? Bunu şey yapıyorlar ya.
Sadece bu emanetlerin hizmetçisiyim. Ben ne kadar güzel hizmet edersem Müslümanlara, ben onun hizmetkarıyım. Ben hizmetkarlığının daha aşağısındayım. Bunlar benim değil. Buradaki herkesin, buradaki ümmetindir bunlar, benim değil. O yüzden Kabe örtüleri ve Kabe yolunda mukaddes emanetler ziyaretine hoş geldiniz. Rabbim sizleri sevgililer sevgilisi Efendimiz'e komşu eylesin. Sizleri şefaatine nail eylesin. Efendimizin Kevser suyundan da içmeyi bizlere, hepimize nasip eylesin. Şimdi burada göreceğimiz birçok emanetler var. Belki aklınıza gelebilir. Bunlar nereden gelmiş bu hizmetçiye? Bunlar Suudi Arabistan'ın köklü ailelerinden Kureyş ailesi, Eşşeybe ailesi, Faysal ailesi, Bedir Seyid ailesi. Bunlar tarafından zaman zaman yirmi beş otuz yıldır bizlere hediye edilen emanetler. Biz de bu emanetleri Türkiye'deki tüm şehirlerdeki arzu eden herkese ayağına hizmet olarak götürüyoruz. Burada bir takım mucizeler de göreceksiniz. Burada ağırlıklı olarak Resulullah Efendimizin tabi buradakinin en önemli olanı sakalı şerif ve saçı şerifleridir ve diğer şeyleridir. Burada sevgili kardeşlerim dikkatli bakın. Fotoğraf her zaman çekilir. İnternetlerde de var. Bulabilirsiniz. Ama buradaki bu ziyaretiniz kalplerinizle çekin fotoğrafı. Gönlünüzle çekin. Gözlerinizle fotoğrafları çekin. Kalbinize iyice yerleştirin. Bizim tek amacımız bu. Ben şimdi ilk defa böyle bir yerde, sergi türünde bir yerde sizlerin hizmetini açtım. Hep ben camilerde falan açıyorum, büyük şeylerde açıyorum. Onun için biraz heyecanımı maruz görün. Ben burada Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'na da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz bütün kurumlarda, kuruluşlarda ziyaretler yaptık ama ilk defa belediye nezdinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde bu hizmeti veriyoruz. Sayın Başkanımıza da böyle hassas düşüncesi için, böyle ilhamlı düşüncesi için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ziyaretiniz mübarek olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
E, hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle sizleri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş adına sevgi ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Sergimizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Mübarek üç ayların içerisinde olduğumuz böylesine güzel bir günlerde, özellikle bir de bir cuma günü, cuma saatinin, cuma namazının dağılış saatinde bu sergimizin açılmasına vesile olan herkese, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, Daire Başkanımız ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Nesilden nesile aktarılan dinimizin ve e, İslam kültürünün en önemli emanetleri olan bu eserlerin belediyemiz aracılığı ile e, siz vatandaşlarımızla paylaşılmasından dolayı büyük bir gurur duyuyorum. Buradaki insanların hepsinin eserlerimizi görmek için çok heyecanla beklediğini görüyorum. Ben de dahil olmak üzere. Aç, e, sergimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim. Sağ olun.
Vereyim sana, açtım duruyor.
Sakal-ı Şerif. Resul Efendimiz bunun üzerine tükürdü. Bunu suyla karıştırdı, içinde. Şurada bir arkada mekanizma var Sayın Valim. Şöyle.
O ki Habibüllezi sevgili Peygamberimizin.
Şahter zamanında.